Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Minecraft oynuyoruz. En fazla ne bekliyor? Neyse. Şimdi mutant şeyler modunda oynuyoruz. Göstereyim. Burada mutantlar var. Bu aha spawn mutant zombi yazıyor. Yani anladınız siz ne demek istediğimi. Şimdi sarı gel gelirse neydi?
Mutat.
Mutantlar grubunda olacağız.
Heh, doğru.
Ee, mavi olursa demir golem grubunda olacağız.
Lan. Doğru.
Ee, çektim. Sarı geldi. Sen de o zaman mavisin. İyi.
Çekeyim mi?
Yok, çekmene gerek yok.
Tamam.
Ya. Oo. <laughs>
Oh, oh my god.
Sen İngilizce nereden biliyorsun? <laughs> Şimdi senin demir golem yumurtan var değil mi? Çağırma yumurtan.
Ne?
Var mı?
Var. Elimde tutuyorum.
Bakayım. Heh, tamam. Hmm, şimdi ne seçsem? Ee, ne seçecektim? Ee, ee, hı hı.
Ya zaten
O zaman o zaman kaç tane koyalım?
ben ya dur düşünemiyorum, sen düşün. Bir tane deme. Ne olur bir tane deme.
Hadi iki tane olsun.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç koy.
Ya toyma ya da. Reklam.
Ee,
Galiba öldürmek kaldı.
neyse zaten gelirsin ya zaten, Allah Allah, o kadar bir şey mi olur? Kardeş, kardeş bir şey konuşacağız. Bak bir şey konuşacağız. Kaçma, gel buraya.
Yardım edebilir.
Gideceksin, çok güçlü. Yani neden yüzünü dönüyorsun bana?
Yardım edebilir.
Heh. Gideceğim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kardeş.
Koyuyorum.
Kardeş. Koy koy. Koy.
Lan koyamıyorum.
Nasıl koyamıyor? yüz elli tane koydun ya.
Oha.
Ben de iki tane daha koyayım bari. Yapacak bir şey yok. Sen yüz elli milyon tane koydun ya. Adam koy, koyamıyorum dedi. yüz elli milyon tane koydu yanlışlıkla. Ya, gitti bizimki kendisini öldü. Canlan hadi. Uhu. Bak canlanacak. İskelet gücü.
Hadi lan deli. Hadi öldürebilirsiniz. Lan abi hile yaptın ya.
Tamam tamam. Ben de kendiminkine vuracağım.
Allah
Benimki T N T'li ok atıyor. <laughs> Benimki be, be, e, e.
Ben de seninkini öldü. Sata sata. Az yüzde yıldın ya.
Tamam.
Sen benimkini ayırdın sen.
Tamam tamam. Benimki T N T'li ok atıyor.
Ya.
Bak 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 bak. Bilgis bilgisayar kullanmıyorum ki ben.
Bilgisayar diyor.
Ne oluyor kardeş?
Ben bir tane o takmıyor.
Kim kazanacak bakalım.
Man.
He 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 he. Hı hı.
Hadi dursun. Ya.
Tosun paşam hadi. Uuu. Uuu. Ne oldu? Ben kazandım. Bağırma bağırma.
Ben gidiyorum.
Nereye? Gel lan buraya. Arkadan geçiyor.
Çarşamba ya.
Çarşambaya.
Allah'ım ya Rabbim. Bir de nereye gidiyoruz oldum.
Telefon. Sus sus sesini çıkarma. Yarım saat sesli konuşuyor. Kardeşime yarım saattir sesli konuşma. Telefonda videoda sesini çıkar diyorum. Şu anda konuşmuyor ama. <laughs> Neyse. Şu buralar nasıl patladı söyler misiniz? Olar ola ola ola. Bu ne? Envanterim dolacak galiba.
Galiba.
Yusuf hani şu yerde kemik parçalar var ya.
Yardım edeceğim galiba.
Bak. Beni dinle, beni dinle bir. Bak.
Dinliyorum.
Şimdi.
Ee, bunlara vurunca bunların canı gidiyor. C, e, bilmiyorum. Bir şey oluyor ama Allah'a kavuşuyorlar. Gittim. Nasıl nasıl yaptım ben onu? Olay yeri temizleniyor. Huhu. Bir de burayı dolduracağız ya. O zaman ikinci round için görüşmek üzere. Bekle. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci roundla karşınızdayız. Kardeşim üç tane dedi.
Ya. Ya bizim golem gidiyor.
Hu hu hu. <laughs>
Lan ne, ne bekliyorsun lan?
Mutant zombi o.
Ne bekliyorsun lan ne?
Mutant zombi koyduk.
Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Bana bakma lan.
Bağırma bağırma.
Ben sana öldüreceğim. Ben dayanırım. Aferin sana.
Kaybettiniz ki. <laughs> Oo Yusuf arkada ne oluyor? Bir şey oldu ama. Benimkiler aa, durun artık, durun durun durun.
Ya öldürelim. Ya.
İlla bunu mu yazmamı bekliyorsun? Dur Yusuf. Kill. Hmm, boşluk. E. Buna la.
Bundan nasıl öldüreceğiz?
Ne bileyim ben.
Oyundan attılar beni.
R. Dur.
Bütün sorunlarımı televizyondan çıkarıyorum ha.
<laughs> Pro. Ber. D. Boşluk.
Ya. Abi saatin kaç?
Var biraz. Barti. Bu... Ne, hangi işaret koyacağım? Evet, başka.
Heh.
Gider. Parmağı çıktı. Hayırdır lan sana? He. He.
Yarım saattir tıklıyorum. Parmaklarım, parmaklarım. Ne oluyor lan? Sıra sende, sıra sende. Hu, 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 hu.
Geliyor.
Saldırın. Ya oğlum bu hala ölmedi. Allah Allah.
Yarım saat tıklıyorum.
Tamam bu öldü, git, gitmedi, yok.
Ya ya. Aha.
Hah tamam, bir tane gitti.
Tam
Kalbim duruyor. Ölmedi ölmedi, vuruluyor vuruluyor. Kardeş sen hayırdır? Hayırdır lan. Ha. Bizim mahalleye takılıyor. Ah, parmaklarım parmak.
geliyor.
Sus la. Sonunda. Huh, valla. O zaman üçüncü ranta geçelim.
Evet.
Arkadaşlar. Kardeşimin telefona bir şey oldu. Telefona bak şöyle ne oluyor? Anlatayım size kısaca. Hmm, nasıldı? Şöyle envanteri hiçbir yere tıklayamıyor. Mesela hani ben kılıcı almak istiyorum. Tıklayamıyorum. <coughs> Ölüyorum. Böyle.
Anne tapını açar mısın?
Arkadaşlar birden yanıma bu ışınlandı. Selamun aleyküm kardeş.
Sen de şöyle
Sus artık. Hangi?
böyle. Pü indirsen.
Sus la. Yeter be kardeş. Ne oluyor? Abi vallahi şaka abi. Midem bulanıyor. Hangisi gerçek? Siz sahtesiniz.
İstemiyorum.
Siz
Sus artık. Bu ne? Şimdi hangisi gerçek hangisi gerçek değil? Hmm. Bilemiyorum.
Güzel bir sıkıntı.
Aha. Aha. Aha sıkıştı. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Nerede? İnşallah işliyordur ama. <laughs> Hadi banyo yapıyoruz. Mami mi? Yardırıyor. Zıplıyor, bir şey oluyor ona. Gel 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 gel. O, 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 ne oluyor ne oluyor? Oh, oh, oh.
Oh my god, Toma.
Oha bu kadar. Bir sürü Ender Pearl çıktı. Bir, iki, ne ne ne? Ha, bu Ender gözü, bu Ender incisi. Hmm. on dokuz tane Ender incisi, on sekiz tane Ender gözü verdi. O zaman bu videomuzun da sonuna geldik. E, niye kardeşim yok söyleyeyim.
Çünkü arkadaş
Dünya dünyama bağlanamadı. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Kardeş senin nasıl tipin var?